Geri döndü. Bu bize bakan, arkada psikolojik bozan bir şarkının kısılması gerektiği ve bu şarkı geri dönüyor ve karşınızda FNAF. Arkadaşlar, bugün sizlerle çok iyi bir şey yapacağız. Tekrar şey like atıp abone olmayı unutmayın ve zil işaretini arkadaşlar. Bugün sizlerle yine FNAF'a döndük arkadaşlar. Ama bu sefer ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar, baştan başlayıp bölüm bölüm böyle yeni videolar çekecek, yeni yeni çekecek, oyunu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, tek yapacağınız şey like atıp abone unutmayın. Yalnız şunu fark ettim. Puppet'ın bana böyle bakması çok korkunç lan. Bakma lan. Bakma. Video topu, sen orada kal. Video topu da korkuyor. Puppet bir şey yapmaz. Belki değil mi Puppet? Deme yaptı Puppet. Neyse arkadaşlar. Like, abone, like. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Start'a başlayalım. Bu arada arkadaşlar, önceki şeyi bitirdim arkadaşlar ya. Önceki oyunu bitirdim. Yani aslında oyunu sildim. Sonra yeniden yükledim. Neyse arkadaşlar. Yeni oyunu açmazalım. RZ data. Yes mi desem, ne diyeyim? Fixe party ne demek bilmiyorum ama Adventure 9 diyeyim. Hard mode mi desem, normal diyelim. Normal bir modda oynayalım. Burada zaten karakterlerimiz var. Böyle işte burada oyunumuz var. Bu arada oyuna girerken yeni şey sürüm şu an dahil değil diyor. Bir şey diyor ama anlayamadım. Onun için yüklemedim arkadaşlar. Şimdi bu oyuna başlayalım. Burada bir şeyler bir şeyler diyor ama abicim ne diyorsun Allah aşkına? Golden Freddy benim. Ama speedrun falan yapmıyoruz. Yavaş yapalım. Speedrun yapan da var tabi. Let's party. Let's party. Hadi party yapalım. Style. Bak burada bırakıyorum, aşağı düşüyor. Yer çekimi ne kadar artmış ya da yukarı çıkıyor. Bu ne lan? Aa, Roblox'ta girdim anladım lan eskiden. 2016'da çıkmış lan oyun. Ya da arkadaşım, şurada bir şey diyorum ya. Oyunu neyse oynadım, biliyorum lan oyunu. Al, parti yapalım. Ya ben bunu niye kullandım? Sen hiçbir şey yapamıyor lan. Öldü bak. Şöyle biraz jumpscare atalım. At sen jumpscare. Keşke peynir atsaydım, sıcak peynirler. Pizza bu el. Pizza at. Niye çalışmadı oğlum? Bir öyle bir hata var bir de çalışmaması. Al, bizi iyileştir. Heh, şarkı yolla şarkı. Art başından. Hadi lan öl. Şu an öyle bir güçsüzüz ki ama merak etmeyin arkadaşlar. Öyle bir güçsüz olacağız ki bunlar. Oo. Bunlar bu arada level atlıyormuş lan, onu fark ettim. Ben de böyle yay diyorlar ya, level atlıyorlarmış neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi başlayalım. Oyunda ilk önce ne yapacağımız şeyi ne yapacağız tabii ki de. Şurada bir sandıklar toplamamız lazım. Bir şey yapmamız lazım. Bu arada arkadaşlar, direkt şu ağaçların arasından gidip Nick Puppet'ı alabiliriz ama ya öyle arkadaş, öyle yapmayacağım. Öyle bir Allah direkt kolay her şeyi tak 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 yeniyoruz. Hocam yapmayacağım. Niye şuraya giremiyorum lan? Girsene şuraya. Ya giremiyor. Ne oluyor oğlum lan? Cupcake. Sıcak peynirler. Bize sıcak peynir versin abicim. Oğlum oyun bayağı eğlendiriyor he. Ama oyun var ya, hiç kimse oynamıyor ya. Herkes oyunu oynayan böyle bebek bebek diyorlar. Oğlum ben bebek miyim ya? Bebeğim tabii. Tabii ki de bebeğim ben. Siz bebek değilsiniz. Yalnız ben niye buraya giremiyorum? Heh, girdim. Tamam. Bağırmama gerek yok. Yalnız şu evin gizemini önceki videolar anlatmıştım. Önceden de FNAF World videosu çekmiştim. Şu muzu yenebilir miyim lan?
Aman bakayım ya. Şöyle ver. Jumpscare at. Ay, bu da jumpscare atıyor bu arada. Onu da unutmayalım. Al bakın pizza. Afiyet olsun ablacığım. Biz tabii ki de şeyiz. Bekleme arkadaşım, hadi. Heh. Isır. Isır biraz. Mutlu bir şey. Eyvah. Dur. Dur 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 dur. Ya hayır ya. Değiştirme de var lan bu arada. Neyse, değiştirme ama öldü direkt, bittik. Sıra sizde. Jump at lan, niye olmadı? Ben niye mikrofon attım? Water Hose. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Cam mı atıyor, ne yapıyor? Ha, Principal. Principal at. Anam cadı değil. Aa, jumpscare at değil. Uuu, şu oyunu oynamayalı uzun zaman olmuştu. Yine sen de at yine. Ne çıktı? Aa, bize çıktığın şeye tüküreyim. Al yine cupcake ya. Allah'ım cezası ya. <laughs> Yapacak cezası ya. Yavaş yavaş geliyor. Değiş. Evet, sıra sizde beyler. Babaları, FNAF'ın babaları. Al, kır şunu. Niye ısırık attım bilmiyorum. Parti yap. Parti ne yapıyor lan bilmiyorum. Cupcake at. Lan cupcake atmadım. Tamam, sıra sizde. Evet babalarım, siz de size FNAF o FNAF'larından sonra cupcake at. Lan ölecek bizim, 31 canı kaldı lan şu tavşan iş. O Toy Bonnie ismi. Aa, Toy Bonnie. Ne diyorum lan ben? Neyse. Principal. Hadi ne bekliyorsun? Toparlan, aç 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 aç. Ya ne biçim şeyler veriyorsun ya. Vallahi verdiği şeye tüküreyim ya. Zaten diğer şeyi de yapalım. Lan vallahi hiçbir şey işe yaramıyor. Al. Mikrofon. Bak direkt jumpscare attığında diğer şeye geçeceğim de onlar diğerleri de daha kötü zaten. Pizza baldırak atacağım lan. Cupcake. Cupcake. Aa, ısırık şey aldı. İyi. Ana ısırık şey Bonnie'de var lan. Niye almıyorum? O ısıran şey. Ya değiş. Eyvallah delirdi. Hadi hadi, ne bekliyorsunuz? Bunlar tam kendine geldi ya. Bak hep değişeceğim. Aa, bunlar bayıldı. Niye başları dönüyor lan? Mucize ne lan? Aa, ısırık, vallahi aradığım şey bu. Cupcake. İyileştir. İyileştir Tom Bonnie. Oyunda gelişeceğiz. Oyunda daha bir yapacağım çok şey var. Oyunu bitirdim ama yeniden bitiriyorum oğlum. Oyunu bitiriyorum hep ya. Ben böyle ne bileyim canım çok çekiyor. Niye değiştim ki ben? Vallahi niye değiştim? Hulk. Ya uf ya, buna geldi. Aa, öleceğim. Allah, minicik canı kaldı. Cupcake sen niye çıktı? Aa, ölecek ve Mitos. Freddy baba çok yaşa. Freddy baba attı gol. Ne gol Allah aşkına, mikrofon attı. Yeah, bizimkiler yaptı lan. Yaptın lan Foxy, sen niye hemen öldün? Sana Foxy en az canı mı olan? Yo. Tam tersine Foxy en çok canı olan karakter ama niyeyse direkt o öldü. Normalde ne bileyim birileri falan olacak. Oo kutular. Oo kutular. Tam yeni şey açtım, dur. Özelliği ya. Vallahi arkadaşlar tanıtmadım. Ben sana önceki videomda bunlar ne işe yaradığını tanıtmıştım. Önceki bir videoma bakın sonra göreceksiniz. Neyse, bunlar özellikler zaten. Nick böyle puppet. Bunun ayakları böyle değil mi ya? Yo, ayakları var bunun. Oğlum lan kutu vardı burada, gitti lan. Hep değişiyor bak, orada da var da oraya geçemiyoruz zaten. Bu arada şu anahtarla da bir yerler açabiliyoruz. Aç şurayı da. Defans. Şunu da tak. İkinci olarak onu da tak. 4 tane takabiliriz en fazla zaten.
Tak şunu da defans. Oğlum yani bir de beklememiz lazım. Bir de person, şuter, kesen, o bir katil. Neyse gidelim hadi. Şu yine o şapşal şey gelmeden. O kunduz. Oğlum ses çok karanlık. Sessiz oldu lan, çok korkuyorum. Aa, neyse. Pizza ver. Öldü. Neyse tek attım. Sanki özelliği aldığım için oldu. Oğlum sessiz niye bunlar sessiz? Biraz sessiz şeyler de beni üşütüyor niyeyse. Neyse. Gidelim biz. Biz şu altta balıkçıdan mı alsak yani oradan daha param yetmez. Lan 9 kuruşum var. 9 liram var. Neyse. Şu bu arada şu anahtarı açmamız için daha çok yapacağımız şey var. Aslında direkt şu puppet'ı alıp oyunu bitirebiliriz de. Aa, altın kasa var. Altın kasa almam lazım. Çok para veriyor. 50 altın veriyor ama. Lütfen. Gelme. Hop tamam evet 50. 69 oldu. Para biriktirip daha güzel şey yapacağım. Al jumpscare. Foxy bağırıyor. Basit ram yap. Olmadı. Mini tost yap. Niye attım bunu bilmiyorum. Dragon Sword neydi? Ha, bu da iyileştiriyor galiba evet. Ya bu Chica'nın yaptığı şey iyileştirmek sadece. Bu ne ya? Chica'yı direkt değiştireceğim yeni işe geldiğinde. Niye peynir atmıyorum lan ben? Bizimkilere gidelim. Oo ya ben niye durmadan atıyorum? Isırık. Uy tek atıyoruz hepsine. Yine sen bizi iyileştir babam. İyileştir Chica babam. Kız lan sen. Chica ablam. Chica ablam. Ne diyorum lan ben? Neyse. Pizza. Pizza yolla ablacım. Basit ram. Öl. Öldü tamam. Biliyordum lan öleceğini zaten. Falan kazandık. Oo oyunu çok özlemişim. Neyse lan iyice çıldırdım. O ne zaman yine karakter gelecek ya, onu dövüşeceğim ben. Gel gezelim biraz Freddy babam. Madene gireceğiz diyeceğim de madende daha güçlüler var. Şu an bu bizim bu bebeklerle gücümüz yetmez. Hele şu ağacın odunun arkasına gitmek. Şu kayayı da nasıl yapacağımızı sana arkadaşlar yine bileyim uzun hikaye. Ya ben niye hiçbir şey anlatmıyorum ya. Ya ben bunlara niye geldim? Basacağım. Party Floss. Şu an bebeğiz var ya, hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece bu iyileştiriyor zaten. Peynir at lan. Peynir atamıyor lan. Oyun hataya giriyor hep. Pizza ver. Pizza ver. Basit ram. Cupcake. Cupcake. İyileştirdin babam. Hok. Pizza ver. Pizza ver. Ölseniz arkadaşım. Normal eskiden deli gibi öldürelim ah be. Nerede o günler. Cupcake. Pizza ver. Aa, öldürüyoruz. Jumpscare al lan. Bir tane sen kaldın zaten, o da bizim başımız. Haydi karakter değiştirelim. Oo biz bunlar yapmış. Oo evet. İşte bu. Bak bunlara level kazandırdım ben. Bu sefer bunlar level kazansın değil mi?
Dıt olacak diye hissediyorum. Ya olmadı ya. Dıt olunca karakter geliyor. Selamünaleyküm. Ben bunu biliyorum zaten. Bu bizi burada karşılıyor. Merhabalar. So benim being me. Ben seni neden tanıyorum lan. Ne diyorsun oğlum? Bir şey diyor ama İngilizce. Nightmare Freddy. Nightmare Freddy hiç çıkmadı lan bana. Çıktı mı? Yok, hiç çıkmadı. Nightmare Freddy niye çok easter egg anında çıkıyor. Neyse. Şuraya gelelim ve diğer o odunun arasındaki yere spawn point'imizi çekelim. Oraya ışınlanacağız. Fazbear Eats. O Mini Games'i de özlemişim. Bir dakika, niye hareket edemiyorum? Niye hareket edemiyorum? Hareket et. Lütfen. Anam, kaydete tıklamayı unuttum. Hareket et lütfen. Hataya girmiş olamazsın. Zaten oyuna girdiğimde küçük aksaklıklar olabilir diyordu lan. Bu da mı ya? Hayır ya, en önemli. Ben nasıl çıkacağım şimdi? Aa, kaldı böyle. Aa, bekle. Ha, tamam. Kapat uygulamayı ya arkadaşlar ya. Oyun hataya girdi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun hataya girmişti bu arada. Ne oldu lan? Sen orada bekledim. Oyunda aksaklıklar olabilir dedi ya. Vallahi billahi de oldu ya. Ama nasıl güncelleyeceğim onu bilmiyorum ki. Heh, kendine geldi. Orada olmuştu var ya. Küçük aksaklıklar derken hiçbir game oynayamazdım. Sonra hiçbir şey yapamazdım. Oraya girmeyeceğim. Girsem mi? Yok, girmeyeceğim. Diğerine gireceğim ben. Çünkü her zaman uzak olan şeyler daha iyi olan yerlere götürüyor bizi. Mi? Neyse ya, aklıma. Sommet hikaye, her şey gerçek değil. Her şey fuck. Aa, beni buraya getir. O diğerini nereye getir? Ya var ya, yanlış şeye geldim. O düğmeye basacağım, sonra spawn point'imi çekeceğim. Selamünaleyküm. Tamam, basacağım, anladım ya, anladım. Ya o oyunu biliyorum ben, senden bile daha iyi biliyorum. Freddy Baba ya. Biliyorum seni Freddy Baba diyorum hala. Oğlum Freddy. O Nightmare. Uyan diyor. Uyu, wake up. Wake up. Wake up. Neyse. Aç şu düğmeyi. Açtım. Ha, kütük de açıldı. Oo, tamam. Buradan çıkalım diyecektim ki bunlar geldi. Direkt jumpscare yapmayın lan bir şey. Durun Allah aşkına, birazcık da biz yapalım yani. Siz durmadan ısır lan. Isır cupcake. Birazcık da bizimkilerle yapalım. Selamünaleyküm. Ben niye bunu yaptım? Oo, bu bayağı iyileştiriyor. Yani bak, bu Toçka'yı en azından iyi iyileştiriyor gibi. Şunu aç. Al bunu da. Ölün lan. Tamam, öldü. Da öldü. Biz niye ayı kapanıcı koyuyoruz? Freddy Fazbear'e koyabiliriz onu, Freddy Fazbear. O alo çıktı Freddy Fazbear. Ö, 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 ö. Çık şuradan, çık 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 çık. Nereden gitsek? Karar veremiyorum. Neyse, şuradan gidelim. Buradan gidelim.
Buradan gidelim. Vallahi buradan gidelim. Buradan gidelim. Buradan gidelim. Gidelim. Şimdi ne yapacağız Allah aşkına? Şu an ben ne yapacağım? Öyle boş boş gezinecek değilim yani. Hani ne bileyim, karakter falan çıkmayacak mı? Oyunda amaçlarımızı unuttum. Ne yapacaktık lan biz? He, diğer mini game'e mi? Hiçbir şey yapamıyoruz Allah aşkına ya. Öl ya. Öyle arkadaşım, Hulk'la müzik şeyi var ya. Bu oyunda bence en iyi şey o diye rock yapması. Rock'lar baby. Rock'lar baby. Altın ne yapacağız yani? Altın mı toplayacağız? Oyunda amacımız ne bilmiyorum. Ha, balık mı tutsak? Balık tutacağım. Şu altınımı alıp şu balon boy'a gideceğim. Geliyorum. Balon boy değil lan bu. Sana gelmeyeceğim. O dans eden şey. Neydi lan onun ismi? Böyle gülüyordu. <laughs> Diye gülüyordu paylanço. Benim 104 tane var. Ne kadar istiyorum? 16 mı? Ne yaptım lan ben? Hayır lan, yanlışlıkla donate tıkladım. Balık tutacağım. Balık tutmak istiyorum. Arkadaşım, balık tutacağım. Üzerine basıyorum, şuna bak. Üzerine basıyorum. Oyun yapacağınız mantığa tüküreyim. Hadi lan. Heh, tamam. Tekrar gel. Oh hello, Cheeto Freddy Fazbear. Tamam abi. Heh. Şimdi o dönen küreye gelmek istiyorum. Yalnız da parlayınca var ya, yeni bir başarı elde ediyoruz. Yani bir dakikamız zamanımız var. Alt köşede sana diyor. Ha. Ya ben şunu tek de alabilir miyim lan? Geliyorum lan. Ya balık ya. Oraya onun önüne geldin ya. Ya o küreyi alacaktım normalde. İtmi ya. Ne haber? O benim. Merhaba. Selamünaleyküm. Ben Serkan. O benim. Mr. Beast. Evet, o benim. Jimmy. O gitti lan. Ona gitti. Neyse. Basacağım. Cupcake. Aa, tek attık bile. Oğlum pizza de bu Freddy babanın en iyi şeyi var ya. Foxy'nin de en iyi şeyi bence sıcak peynirler. Onlar da bayağı can götürüyor. Oh, neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar like atmayı unutmayın bizi şu anda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunda bayağı şey yaptık arkadaşlar. Yani bayağı şey yaptık derken daha oyuna yeni başladık ama arkadaşlar diğer videoda da yapacağız. Evet arkadaşlar. Yapacak yapacağız like, abone, like. Evet arkadaşlar, neyse arkadaşlar, neyse arkadaşlar, neyse arkadaşlar. O çok fazla arkadaşlar. 15 dakika olana kadar. Tam 15 dakikada tutacağım ben. Hadi lan. Direkt öldürebilir miyim? Aman neyse. Aman neyse arkadaşlar. Siz o Puppet'tan ve bundan daha iyisiniz. Bize dik dik bakan Puppet var ya, ben içerinin önünde baksam var ya, şu an altım yaparım. O ne lan, bakıyor vallahi.